E, Trabzonspor'da e, hazırlıklara devam ediyor. E, Monaco maçı için e, çalışmalar sürüyor. Bir taraftan da bugün e, Trabzonspor'un saat on dokuz otuzda ikinci Louis Stadında basın toplantısı düzenleyeceğini, saat yirmide de antrenmanını yapacağını hatırlatalım. Maç öncesi son gündeyiz. Onun da günün programını da vermiş olalım Trabzonspor evet. için.
Tabii yıllar ne değiştirdi bilmiyorum da ikinci Louis stadyumu değil de ikinci Louis amfi tiyatro sahnesi gibi. Yani oraya gidenler işte bir gol olduğu zaman falan böyle alkışlıyorlar yani.
Evet.
<laughs> Hep kraliyet, Monaco prensi bilmem neler onlar geliyor.
Hep bir aristokrasi var.
Tabii tabii ben çok yıllar önce öyle bir maç seyretmiştim orada. E, Monaco'da. Çok güzel bir şehir tabii. Bak bir şey söyleyeceğim sana. Trabzonspor'la ilgili. yirmi takım var Fransa Lig birde. Paris Saint-Germain'i çıkart. on dokuzunu da yener Trabzonspor. Yenebilir birebir. Trabzonspor'a bakıyorum. Ferencvaros'la oynadığı maçı hatırlıyorum Kopenhag'da. on dokuzuna da yenilir. Bak
O yüzden istikrar ve denge problemi var diyorsun.
ha, maçta hangi Trabzonspor'un olacağı önemli. Bak her takımı yenebilir. Marsilya'yı da yener, Monaco'yu da yenebilir, Rennes'i de yenebilir, Lille'i de yenebilir. Paris Saint-Germain'i yener demiyorum. Onlar zaten şu anda çok güçlü bir takım.
Başka bir seviye.
O başka bir seviye. Ama öbür türlü her takımı da yenilebilir. Sen Nantes gelir seni iki üç tane daha Ferencvaros seni mahvetti on kişiyle. Kopenhag'ın kalesine gidemedin. Doğru dürüst. İki maçta çok aşırı net pozisyon yakalamadın. Bakasetas vurdu, ona çarptı, buna çarptı, gol oldu. Yani Trabzonspor'un Kayserispor maçındaki ilk yarımı, Gaziantepspor maçındaki ilk yarımı, Antalyaspor karşısındaki son on dakikadaki Trabzonspor olursa vah vah vah. Ama bunun dışındaki Trabzonspor o takımı Monaco'yu orada yenebilecek güce sahip. Çok etken bir taraftarı yok. Marsilya deplasmanı çok zor. Galatasaray'ın geçen sene gitti.
Ambiyans olarak tabii.
Ambiyans, Nice, Nice zor.
Velodrom başka.
Yani stadı biraz daha bildiğim kadarıyla Marsilya'dan küçük ama ambiyans olarak ateşli. Monaco'nun o şeyinden yararlanabilirsin. Galiba on dört bin kişilik. Yanlış bilmiyorsam küçük bir stat.
Küçük, çok büyük bir stadyum değil.
Ee, o şeyden yararlanabilirsin. Çok etken ateşli bir seyircisi olmadığı için de maçın içinde rakibi alevlendirmezsen sakin sessizce oradan maçı uzun süre sıfır sıfıra götürüp yetmiş seksende Tanju Çolak'ın Monaco'yu yenerken bir sıfırla orada galiba yanlış hatırlamıyorsam Tanju atmıştı. bir sıfır yenmişti. Köln'de rövanşı oynanmıştı. bir bir kalmıştı Monaco ile. Arsene Wenger çalışıyordu Galatasaray'da. Mustafa Denizli de Galatasaray'daydı. İşte Monaco'yu orada Galatasaray yenmişti Tanju'nun bir golüyle. Ee, o dönemlere bakıldığında seksen dokuz senesi benim sözüm. seksen sekiz seksen dokuz sezonu. O dönemlere bakıldığından beri Monaco'nun genel olarak Avrupa futbolunda en yükseldiği yer iki bin on dört on beş sezonu galiba. Fenerbahçe'yi playoff şeyde elemişler. iki bin on beş on altı. Fenerbahçe'yi playoff'ta elediler Şampiyonlar Ligi'nden. Sonra yarı final oynadılar. Juventus'a bir golle elendiler. Galiba sıfır sıfır bir sıfırlı.
Jose Mourinho'nun Porto'su Şampiyonlar Ligi'ni kazanırken finaldeydi.
Finalde iki bin dört iki bin beş.
iki bin dört iki bin beş.
O da Manchester galiba ya, ya da Gelsenkirchen, ikisinden biri.
Orada zaten gidebildikleri en yüksek noktaya ulaştılar.
Evet.
Final gördüler.
O Old Trafford, Old Trafford'da oynanmış.
O da hiç beklenmeyen bir final eşleşmesiydi.
Evet.
Yani Porto Monaco'yu kimse tahmin etmezdi herhalde o sezon.
Evet. Evet.
Belki C S K'ya döner. Yusuf Yazıcı'nın menajeri Adem Çebi, Yusuf C S K'yı özlüyor. Bu kulübün her zaman kalbinde özel bir yeri var. Geri dönebilir mi? Kim bilir ifadelerini kullandı. Rus basınına açıklamalar yaptı. Sözleşmesi Lille'de bulunan oyuncuyu yeniden Rusya'da görmek isteyen C S K taraftarına mesaj verdi Çebi. Yusuf doğduğu şehre, evine döndü. Bundan dolayı mutlu. Trabzonspor taraftarı olduğu takım. Trabzonspor taraftarı olduğu takım. Hafif sakatlığı vardı. Şimdi geri döndü. Takıma katkı sağlamak için sabırsızlanıyor. C S K'yı özlüyor. Bu kulübün kalbinde özel bir yeri var. Maçlarını her zaman takip ediyor. Dönebilir mi? Kim bilir? Rusya'yı çok sevdik ve bu harika yer sonsuza dek kalbimizde kalacak. Umarım her şey normale döner ve Rus takımları tekrar UEFA himayesindeki turnuvalara katılabilir. Umarım tekrar yollarımız kesişir ifadelerini kullanmış Yusuf Yazıcı'nın menajeri Adem Çebi.
Yani biraz önce kattığım oyunculara ek yapayım. Unutmuşum ön tarafta Yusuf Yazıcı'nın da yedek kaldığını. Hani Cengiz'i diğerleri saydım ya.
Milli takım için diyorsun.
Yusuf Yazıcı'nın da yedek kalması Abdullah Avcı için ileride bir sorun yaratabilir. Sonuçlara bağlı olarak. Kazandığı sürece kimse ellemez. Kazandığı sürece demeyelim. Bazı beraberlik hakları da olacak. Yani yarışın içinde var olduğu sürece kimse kalkıp da Yusuf'u oynat hocam demez. Ama birazcık aşağı düşüşte o zaman diyecekler ki yani biz bu adamı getirdik. Yani kiraladık zaten, satın da almadık. Kiralayınca hiç oynatmamak için kiralamadık herhalde diyecekler.
Tabii Yusuf'un menajerinin bu açıklamaları yapması biraz da Rus basınına konuşmasından kaynaklı aslında. Yani açıklamayı Rus basınına yaptığı için C S K özel bir yere sahip oldu dönebilir.
Evet evet. Bir şikayet olarak değil.
Değil, evet. Yani C S K Moskova bir Rus takımı, Rus basınına açıklama yaparken de biraz ona göre bir dil e, takınıyorsunuz.
Evet. Ama menajer menajerdir.
Ona göre konuşuyorsunuz.
Menajer. E tabi yani ne, ne öyle bir söz var ya hani. Kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla.
Gelin sen anla.
Ha. Öyle bir şey olabilir yani. Hafif yani hiç şey yapmadan, Trabzonspor'un haklarına ve şeylerine bir şey söylemeden hı hı. Hafif dokundurma. Ee, direkt olarak e, birazcık dikkatli e, bir şekilde iğneleme. Yani burada Yusuf da yedek, çok yedek kalacak bir oyuncu değil.
Yusuf da burada gibi.
Yani Abdülkadir orada oynuyor. Canini gündeme geliyor. Yani Yusuf da burada.
Zaten sakatlıktan yeni döndüğünü de kendisi açıklamasında söylemiş.
Evet. Evet.
Tabii Yusuf da Trabzon'dan Avrupa'ya açılırken, Lille'e giderken C S K A Moskova'ya geçerim gibi bir hayal kurmamıştır herhalde. Yani Fransa üzerinden bir adam, adım daha yukarı, belki Bundesliga, belki Premier Lig, belki La Liga, biraz daha elit bir kulüpte oynayıp biraz daha sıçrama yapmayı hayal etmiştir. C S K A Moskova'nın Yusuf'un hayallerini süsleyen bir takım olduğunu düşünmüyorum ben aynı zamanda.
Bak, insanları hayattaki kavşaklarında yaptıkları seçimlerle ilgili yargılamamayı öğrendim. Asla yargılamam. İsteyen istediği seçimi yapabilir. Özgür herkes. Yani bu bardağı şu anda elim alıp içip konuşmak mı yoksa almadan konuşmak mı? Bu benim seçimimde kalmış. Ben de almadan konuşuyorum şimdi. Şimdi bence Burak Yılmaz güzel bir kariyer planlamasının içine girdi. Güzel bir yere gitti. İki yıl futbol oynayacak, iki yıl daha sonra teknik kadroya dahil olacak.
üç, iki artı üç hatta.
iki artı üç mü?
iki artı üç.
Güzel, daha da sağlam oldu. Ee, Zeki Çelik de öyle. İyi bir yere gitti. İyi bir koça, iyi bir şehre e, ve dünyanın önemli güzel yerlerinden, otantik yiyecekleriyle falan Türkiye'ye çok e, zorluk, Türklere çok zorluk çıkartmayacak bir coğrafyaya gitti. Ama Yusuf'un yaptığı seçimlerin ikisi de bana çok ilginç geldi. Neden? Çok başarılı oldu ama arkadaş herkesin yalıttığı savaş şeyi olan bir yere gitti hı hı. Ve şimdi de Trabzonspor'a tekrar geri döndü. Yani buralarda dikkatli olması gerekir.
Monaco Trabzonspor maçı canlı hangi kanalda? Trabzonspor maçı saat kaçta? UEFA Avrupa Ligi'nde ülkemizi temsil eden Trabzonspor ile Monaco karşı karşıya gelecek. H grubu üçüncü hafta maçında Trabzonspor, kazanarak puanını altı yapmak istiyor. Müsabakada Gürcü hakem Giorgi Kuruashvili görev yapacak. Trabzonspor UEFA Avrupa Ligi maçının yayın saati, kanalı ve muhtemel on birleri merak ediliyor. Peki, Monaco Trabzonspor maçı canlı hangi kanalda? Trabzonspor maçı saat kaçta? Monaco Trabzonspor maçı altı Ekim Perşembe günü saat on dokuz kırk beşte Exxen'den canlı yayınlanacak. Fırtına Monaco'ya bileniyor. Avcı imha planını belirledi. UEFA Avrupa Ligi'ndeki üçüncü maçında Trabzonspor deplasmanda Fransız ekibi Monaco ile karşı karşıya gelecek. Bordo Mavililer zorlu deplasmandan puan ya da puanlarla ayrılmanın planlarını yapıyor. Tecrübeli teknik direktör Abdullah Avcı, zorlu mücadele öncesi futbolcularına uyarılarda bulundu. Spor Toto Süper Lig'de art arda Gaziantep F K ve Kayserispor'u geriden gelerek yenen, UEFA Avrupa Ligi H grubunda evinde ağırladığı Kızılyıldız'ı da deviren Trabzonspor, şimdi aynı başarıyı yarın Monaco deplasmanında yakalamak istiyor. Rakibin ligde oynadığı ve dört birlik skorla kazandığı Nantes maçını analiz eden teknik direktör Abdullah Avcı, rakibin yıldız oyuncusu Yedder'e karşı özel önlem almayı planlamıyor. Ancak başarılı çalıştırıcı, tüm oyunculardan takım savunması adına çok daha fazla sorumluluk almaları gereken bir maça çıkacaklarını tekrarladı.
Abdullah Avcı, biz her takımı mağlup edebiliriz. Talebeleri ile toplantı yapan elli dokuz yaşındaki çalıştırıcının şunları söylediği belirtildi, son iki lig maçında büyük takım reaksiyonu gösterdik. Pes etmemek, kazanmak için her şeyi ortaya koymak benim adıma değerliydi. Üstüne koyarak ilerliyoruz. Avrupa'da da bıraktığımız yerden devam edeceğiz, kazanacağız. Monaco güçlü bir rakip olabilir ve iyi futbolcuları var ama biz önce kendimize inanalım. Biz Trabzonspor'uz ve her takımı yenebiliriz. Aynı hırs ve inançla çıkıp kazanalım. Bu kalitemiz var ve milyonlarca taraftar bunu bizlerden bekliyor. Abdullah Avcı ilk peşinde. Fırtına, Abdullah Avcı'nın görev yaptığı dönemde de dış sahada üç mağlubiyet, bir beraberlik alarak galibiyet elde edemedi. Bordo Mavililer, Avcı yönetiminde Avrupa'da dokuz karşılaşmanın dördünü deplasmanda oynadı. Karadeniz Devi, ilk olarak Konferans Ligi'nde Norveç'in Molde takımı ile deplasmanda bir bir berabere kaldı. Konferans Ligi play-off turunda Roma'ya üç sıfır yenildi. Bu yılda Şampiyonlar Ligi play-off turunda da Kopenhag karşısında ilk maçta deplasmanda iki bir mağlup oldu. Avrupa Ligi H grubu ilk maçında Macaristan'da Ferencvaros'a üç iki yenildi. Trabzonspor'un Monaco maçı kadrosu belli oldu. Trabzonspor, UEFA Avrupa Ligi H grubunda Monaco ile oynayacağı mücadelenin kamp kadrosunu duyurdu. Spor Toto Süper Lig ekiplerinden Trabzonspor, UEFA Avrupa Ligi H grubunda deplasmanda oynayacağı Monaco maçının kamp kadrosunu açıkladı. Bordo Mavili temsilcimiz, UEFA Avrupa Ligi H grubu üçüncü maçında yarın Monaco ile karşı karşıya gelecek. İkinci Louis Stadyumunda oynanacak olan mücadele on dokuz kırk beşte başlayacak. Gürcü hakem Giorgi Kuruashvili yöneteceği maçın yardımcılıklarını Levan Varamishvili ve Zaza Pipia üstlenecek. İşte Trabzonspor'un Monaco kadrosu. Uğurcan, Taha, Kaan, Larsen, Hugo, Denswil, Hüseyin, Bartra, Eren, Siopis, Cibamin, Doğucan, Hamşik, Bardi, Abdülkadir, Bakasetas, Lahtimi, Yusuf Erdoğan, Yusuf Yazıcı, Naci Ünüvar, Trezeguet, Canini, Umut Bozok ve Maxi Gomez. Trabzonspor'un futbolcusu Marc Bartra İspanyol basınına konuştu. Barcelona'ya benziyor. Trabzonspor'un sezon başı Real Betis'ten transfer ettiği Marc Bartra İspanyol basınına açıklamalarda bulundu. otuz bir yaşındaki futbolcu Türkiye ve Trabzonspor'a transfer sürecinden bahsetti. İşte Bartra'nın sözleri. Trabzonspor sezon başında kadrosunu İspanyol stoper Marc Bartra ile güçlendirdi. Bordo Mavililer otuz bir yaşındaki stoper için Real Betis'e bir milyon iki yüz elli bin euro bonservis bedeli ödedi. Bartra transfer sürecini ve Trabzonspor'u İspanyol basınına anlattı. Marca gazetesine röportaj veren Bartra, Trabzonspor'un felsefesi Barcelona'ya çok benziyor ifadelerini kullandı. İşte Bartra'nın açıklamaları. Türkiye ve Trabzonspor maceran nasıl gidiyor? Gerçek şu ki işler iyi gidiyor, geldiğimden beri bütün maçları oynadım, ilk günden Abdullah Avcı'nın bana verdiği güveni, taraftarların sevgisini hissediyorum. Birçok transfer yaptık ve yavaş yavaş adapte oluyoruz, birbirimizi daha iyi tanıyoruz ve eminim her şey daha iyi olacak.
Dedi. Türkiye'ye gelişin ve taraftarların seni karşılaşması hakkında neler söylersin? Evet, çok şaşırdım, daha önce bana kulüp taraftarların takımı çok sevdiklerini, çok üstünde olduklarını ve ellerinden geleni yaptıklarını söylemişlerdi. Beni bu kadar çok sevdiklerini görmek mutluluk verici. İfadelerini kullandı. Türkiye ve Trabzonspor hakkında neler söylemek istersin? Sonunda her şey yeni, kültür, dil, şehir, yeni bir lig, yeni takım arkadaşları. Kesinlikle hayatımın çok olgun bir anındayım ve Trabzonspor'a odaklanmış durumdayım. Kolay olmasa da mümkün olduğunca çabuk ve keyifli bir şekilde adapte olmaya çalışıyorum. Takımın felsefesi önceki yıllarda hem Barsa'da hem de milli takımda yaptıklarıma çok benziyor. Dili en iyi şekilde öğrenip adapte olabilmek için Türkçe derslerine başlayacağım, dedi. Kariyerindeki bu farklı deneyimi nasıl karşılıyorsun? Bir oyuncunun kariyeri, yaşam yıllarına kıyasla çok kısa. Hem kişisel hem de profesyonel anlamda elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Türkiye'de harika bir takımdayım. Bu benim için motive edici. İfadelerini kullandı. Trabzonspor'u tercih etmeni kim tavsiye etti? Birçok insanla konuştum ve hepsi geçen yıl ligi, kupayı, Süper Kupayı kazanan gerçek bir proje hakkında, kulüp hakkında çok övgüde bulundular. Sportif düzeyde çok iyi konuştular. Daha büyük ve daha kozmopolit olan ve beni motive eden, yeni bir şeyler keşfetmek, kendimi beslemek, bu kültürün ve bu şehrin güzel yanlarından beslenmek istiyorum, dedi. Şampiyonlar Ligi'nin dışında kalmak hayal kırıklığı yarattı mı? Utanç vericiydi, çünkü bir gol için elendik. Orada olma umudumuz vardı çünkü takım şampiyonlar seviyesinde. Ama futbolda her şey olabilir. Avrupa Ligi'nde çok daha iyi sonuçlar almak istiyoruz. UEFA Avrupa Ligi'ndeki güçlü grubunuz hakkında neler söylemek istersin? Gerçek şu ki, amacımız elimizden gelenin en iyisini yapmak. Tüm grup maçlarını kazanacağız ve birinci olarak bitirmek istiyoruz. Adım adım ilerlemek için çalışıyoruz çünkü Avrupa'dan gelen iyi takımlar var ve size çok fazla zorluk çıkarıyorlar, dedi. Trabzonspor ile gol atmak nasıl bir şey? Delilik, çılgınlık. Trabzon yaklaşık altı yüz bin nüfuslu bir şehir, burada herkes Trabzonspor için yaşıyor. Çocuklar, yetişkinler. Kulüp onların hayatı. doksan sekizinci dakikada golü atmak acımasız bir deneyimdi. Taraftarın maçı kazandığımızda mutlu olduklarını biliyorum. Gol deliceydi, son saniyede galibiyet golünü atmıştım. Çok büyük bir adrenalindi, dedi. Betis taraftarlarına bir şeyler söylemek ister misin? O kadar hızlı oldu ki veda etme fırsatım olmadı, Türkiye'ye gelmek zorunda kaldım. Umarım bir gün Sevilla'ya gidip veda edebilirim, en azından tekrar görüşmeye giderim. Orada deneyimlediğim her şey için teşekkür ederim, dedi.